Güvenmek istedim kendime, fırsatım vardı olmadı. Birazcık şahlansam yakıştırılmadı. Tatmin oldular. Elden bir şey gelir mi? Kıymet bildiklerim gibi benim de bilinir mi? Sen haklıydın her zaman annem gibi. Haksızlığa da koydum bavula. Yalnızlığı da aldım yanıma. Teşekkür ettim her şey adına. Gidiyorum, gidiyorum ama bitmiyorum. Haksızlığı da koydum bavula. Yalnızlığı da aldım yanıma diyor Sevda. İstanbul'dan selam saygılar, her kim nerede izliyor ve dinliyorsa bir kez daha hoş geldiniz. Sizlere şöyle bir hayatınızda yarım kalmış aşkınız var mı desem herhalde birçoğumuz hemen çocukluğunuza, ergenlik zamanınıza, yani şöyle deli dolu zamanlarınızı hatırlarsınız. Genelde okulda, ortaokulda, lisede bunlar çok daha yoğun yaşanır, yarım kalmış aşklar. Belki de duyguların çok farklı yaşandığı anlardır. Kendinizi ifade etmekte zorlanabilirsiniz. Yani cümleyi bir araya getiremezsiniz, onu gördüğünüzde eliniz ayağınız birbirine girer. Daha belki de ilk tattığınız duygudur. Kendinize geldiğinizde duvardan duvara vurulmuş gibi hissedersiniz. Akşam yattığınızda ne uyku gelir ne de sağa sola dönüp rahat rahat yatarsınız. Bir dahaki sonraki gün onu nasıl göreceğim diye. Ya da aradan yıllar geçmiştir. Hala içinizde kalan özlemleriniz yarım kalmış bir yemek gibi, yarım kalmış bir şarkı, yarım kalmış bir şiir misali ya da yarım kalmış bir şarkı misali. Herkesin, belki de birçoğumuzun iç dünyamıza yaşamış olduğumuz yarım kalan aşklar. Tadı belki de dilinizde kalan, yüreğinizde kalan, kalbinizde kalan, bir ömür boyu sizinle yaşayacak olan yarım kalmış aşk. Belki de bu duyguları farklı anlatan eserlerden biri de Sevda'nın Annem Gibi isimli eser. Belki de bu duygulara hitap ediyor. Her kim nerede izliyorsa ve yüreğinizde yarım kalan aşkınız varsa buyurun o duyguları bir kez daha yaşamak için bu güzel eseri aranızda kendiniz de mırıldanın.
İşin güzel tarafı hiçbir şey yaşamamaktan daha iyidir. Yüreğinizde, kalbinizde beslediğiniz, sizin için özel olan o duygu. Belki de bir ikinci kişi dahi bilmiyor bunu. Sadece sizler bunu kalbinizde yaşıyorsunuz. Her şey hayatta bizler içindir. Ama insanın kendi dünyasında aşkı başkadır. Hatta Mevlana'ya sormuşlar, demişler ki Mevlana aşkın dili var mıdır diye. Mevlana da demiş ki aşkın dili yoktur. Sözlerin dili vardır. Bu diller Almancadır, İngilizcedir, Farsçadır, Hintçedir, Türkçedir. Lakin dünyada bütün canlı cansızların yüreğinde, kalbinde atan duygu tektir. Bunun dili ortaktır. Bunun sözleri sadece dildedir ama yaşandığı yer kalptedir diyor Mevlana. Belki de bu güzel sözleri en güzel dile getiren, dediğim gibi Sevda Doktorlar dizisine yapmış olduğu bu klipten dolayı belki de herkes çok sevdi. Annem gibi sizlerle.
Güvenmek istedim kendime, fırsatım vardı, olmadı. Birazcık şahlansam yakıştırılmadı, tatmin oldular. Elden bir şey gelir mi? Kıymet bildiklerim gibi benim de bilinir mi? Sen haklıydın her zaman, annem gibi. Haksızlığı da koydum bavula, yalnızlığı da aldım yanıma. Teşekkür ettim her şey adına. Gidiyorum, gidiyorum ama bitmiyorum. Haksızlığı da koydum bavula, yalnızlığı da aldım yanıma. Teşekkür ettim her şey adına. Gidiyorum, gidiyorum ama etmiyorum eyvallah.
Haksızlığı da koydum bavula, yalnızlığı da aldım yanıma. Teşekkür ettim her şey adına. Gidiyorum, gidiyorum ama bitmiyorum.
Elden bir şey gelir mi? Kıymet bildiklerim gibi benim de bilinir mi? Sen haklıydın her zaman annem gibi. Haksızlığı da koydum bavula, yalnızlığı da aldım yanıma. Teşekkür ettim her şey adına. Gidiyorum, gidiyorum ama bitmiyorum. Haksızlığı da koydum bavula, yalnızlığı da aldım yanıma. Teşekkür ettim her şey adına. Gidiyorum, gidiyorum ama etmiyorum eyvallah.
Bu ilişkiye olan inancımı kaybettim Ela. Ben bu yolda birlikte yürüyebileceğimize olan inancımı kaybettim. Ben bizim hayatı paylaşabileceğimize olan inancımı kaybettim. Ben seninle evlenemem.
Gidiyorum, gidiyorum ama bitmiyorum. Haksızlığı da koydum bavula, yalnızlığı da aldım yanıma. Teşekkür ettim her şey adına. Gidiyorum, gidiyorum ama etmiyorum eyvallah.